Abi iş yerimin önünde otururken 11 buçuk bugün gündüz ee, o anda telefonla arkadaşımla konuşuyordum görüntülü. İşte ço yetişkin birinin 9 yaşındaki bir çocuğu ee, böyle elini ağzına koyarak ee, böyle sıkıştırdığını gördüm bir anda. Çocuk abi beni kurtar deyince ben de işte ee, kalktım çocuk koşmaya başladı. Sen kimsin dedim amcasıyım dedi. Yani amcası sen nasıl yeğenine böyle davranıyorsun? Diyorsun çocuğu işte beni kurtar demesi ya burada da müşbede bırakmıştı beni. Orada ben baktım yalan söylüyor. Ona müdahale etmeye başladım ben. Ee, yani vatandaşlık görevim. Herkes çoluk çocuk sahibiydi. Kim olsa aynısını yapar. Müdahale ederken parmaklarımı işte yumruk atarken parke standını tuttu. Parke gelince kırdım. Ondan sonra burada boğuştuk. Buradan caddeye kadar gittik. Bu caddede bağırmaya başladım. Olayın haliyle ben can haliyle hiç bir şey, kimseye bir şey söyleyemedim. Caddede bu çocuk kaçırıyor. Herkes müdahale etsin. Bütün vatandaşlar işte duyarlı olsun diye şey yaptım. Ben darbe yemiştim. Kimse müdahale etmedi. Çocuğun üstünü başını yırttım. O şekilde de gönderdim. Hani sırf emniyet güçleri geldiği zaman çocuğa rahat hani ulaşsın ulaştırsın diye. çocuğun üstünde belli zaten para yoktu. Hemen tişört alacak şeyi yoktu. Belliydi. Biz de aileyle beraber karakola gittik. İşte şikayetçi oldu aile. Ben de işte hastaneye gittim o ara. Parmaklarım kırık olduğunu öğrendim. İşte